قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Tecvid derslerimizde bugün idğam meal gunne kuralına geldik. Gunne ile birlikte yapılan idgam öğreneceğimiz kuralın adı bu. Gunne ile ilgili, yani genizden gelen sesle ilgili bazı kurallara değinmek suretiyle aynı zamanda idgam kuralını da işleyeceğiz. Yani işleyeceğimiz kuralın içerisinde bir nevi hem ihfa var, yani ihfada yaptığımız genizden gelen ses var ve aynı zamanda bir harfi okurken diğer harfin içerisine o harfi girdirerek okumak ve bu esnada da genizden sesin gelmesi durumu söz konusu olacak.
ويفيض دمعي بالبكاء وتخر أركاني.
Sakin nun veya tenvin bir kelimenin sonunda bulunup ardından gelen kelimenin başında ye, nun, mim, vav harflerinden biri bulunursa idğam-ı meal gunne, gunneli idğam yapılır.
Evet. Bu kuralımızda tenvini ve sakin nunu yine baz almak zorundayız. Çünkü tenvin ve sakin nundan ortaya çıkan kurallardan bir tanesi de meal gunne kuralıdır. Daha önce ilk kuralımızda izhar kuralında 6 tane harfi 28 harfin içerisinden çıkardık. Dedik ki bu harflerle tenvin ve sakin nun bir araya geldiğinde izhar yapılır. Sonra ihfa kuralında bir 15 harf daha çıkarttık. Dedik ki bu 15 harfle tenvin ve sakin nun karşı karşıya gelirse, yan yana bulunursa, birbiri ardınca gelirse ihfa yapılır dedik. 15, 6 daha geriye ne kaldı? 7 tane harf kaldı. 15, 6 daha 21 tane harf. Bu önceki kurallarda konusu işlenmiş oldu. Fakat geriye kalan 7 tane harfte şu anda işleyeceğimiz 4 tane harf oluyor. Yani ya, mim, nun ve vav harfleri. Bu harfleri bir araya getirirken yemnu, yenmu şeklinde ifadeler kullanılıyor. Daha kolay ezberlenmesi için. Yenmu kelimesi tercih edilebilir. Çünkü bir mana ifade eder. Nema yenmu kelimesi büyümek, gelişmek anlamında Arapça karşılığı olan bir kelime.
Bu kelimeyi ezberlemek için, idğam meal gunne harflerini ezberlemek için kullanıyoruz. Tenvini gördüğümüz yerde veya sakin nunu gördüğümüz yerde hemen nereye bakacağız? Bir sonrasına bakacağız. Hemen ardından, tenvinin hemen ardından, sakin nunun hemen ardından bu dört harften biri gelirse bu durumda idğam meal gunne kuralını işletmemiz gerekecek. Nasıl yapacağız peki?
İdğam birbiri ardınca bulunan birincisi sakin, hareketsiz, ikincisi harekeli olan iki harften birincisini diğerinin içine girdirip ikinci harfi şeddeli okumaktır.
İdğam kuralı, yani bir şeyi bir şeyin içerisine girdirmek anlamında bir kelime. Burada yapmamız gereken kural, bir tenvinin içerisinde bulunan sakin nunu veyahut da üzerinde cezim bulunan aşikare görülen sakin nun harfini bir sonraki kelimenin içerisine girdirmektir. Birbiri ardınca bulunan kelimelerden birincisi sakin olmak zorunda, yani hareketsiz ya da cezimli olmak zorunda.
Bir şekilde
İkincisi harekeli olan iki harften birincisini, yani önce olanını diğerinin içerisine girdirmek demektir.
girip
Yani idgamın tarifi bu şekilde açıklanmıştır kitabımızda. Şimdi burada idgamın tarifini verdik. Bir de gunneyi öğrenmemiz gerekiyor. Gunne, daha önceki kuralımızda ihfada da yaptığımız gibi nun harfinin veya mim harfinin sesini genizden vermek, genizden ses duyulması, sesimizi genizden çıkartmaya gunne diyoruz.
genizden gelen sese gunne denir.
Genizden gelen, yani mim harfini söylerken m şeklinde, nun harfini söylerken n şeklinde veya ihfasını yaparken mesela ente kelimesinde en derken burada genzimizden gelen sesin adına gunne tabirini kullanıyoruz. Şimdi bunu örnekler üzerinden hem idgamı hem de gunneyi nasıl yaptığımızı izah edeceğiz. Hayran ve yerah kelimesi. Zilzal suresinin sonunda. Hayran, yerah. Burada tenvinin içerisinde bir nun harfi var. Hayran dediğimiz zaman. Ve bu tenvinin hemen ardından y harfi geliyor. Bu tenvinin içindeki dille söylenen nun harfini ya harfinin içerisine girdiriyoruz. Dolayısıyla ne oluyor? Y harfi şeddeli bir harf oluyor. Yani iki tane Y harfi gibi oluyor. Çünkü içerisine nun harfi de girince, iki harf birleşince bir sonraki harf şeddeli hale gelmek zorunda. O zaman ne oluyor? Tenvinin içindeki nun kayboluyor. İki üstünün içerisindeki nun kayboluyor. Y harfinin içerisine giriyor. Hayrayyerah. Eğer Gunnesiz yaparsam, sadece birini diğerinin içerisine girdirdiğim zaman nasıl bir telaffuz oluşur? Hayrayye, rayyerah, hayrayyerah şeklinde söylemem gerekir. Peki bu kuralımızın içerisinde bu ya harfinin içerisine ya da vav, mim, nun harflerinin içerisine giren sakin nuna işaret olmak üzere ne geliyor? Nun harfinin gunnesi, nun harfinin genizden söylenen kısmı da bu idgamı yaparken, yani ya harfini, vav harfini, mim harfini, nun harfini şeddeli olarak söylerken aynı zamanda genizden de verilen ses sayesinde nun harfinin o harfin içerisine girdiğini işaret etmiş, oraya temas etmiş oluyorum. Dolayısıyla ne oluyor? Tamamen hayran yerah demiyorum. Tamamen şeddeli bir ya harfi olarak hayray yerah demiyorum. Aynı zamanda hayray yerah derken genizden de ses getirerek şöyle söylüyorum. Hayran yerah, hayran yerah. Bu şekilde ray derken genizden de sesin gelmesini bu kuralda bütün harflerinde tatbik etmem gerekiyor. Burada ya harfi üzerinde gösterdik. Ve men ya'mel. Burada ise sakin nun açıktan geldi. Ya harfinin içerisine nunu girdirdik. Ne oldu? Men ya'mel. Gunne ile beraber, genizden gelen sesle beraber yaptığımız zaman ve men ya'mel, ve men ya'mel şeklinde okumam gerekiyor. Min veliyyin vela. Hem sakin nunla olan hem de tenvinle olan misal bir arada verilmiş. Min sakin nun. Sonrasında vav harfi geldi. Sakin nunu vav'ın içerisine girdiriyorum. Vav şeddeli hale geliyor. Mivve, mivve. Burada genizden gelen sesi kullanıyorum. Nun harfine işaret etmek üzere. Mivve şeklinde. Sonrasında veliyyin tenvin var. Hemen ardında yine vav harfi geldi. Veliyyin ve yivve. Eğer genizden ses gelmezse ne olur? Veliyivve, yivve şeklinde olur. Buraya dikkat etmemiz gerekiyor. Min dunillahi min veliyyin ve la nasir ayetini okurken iki kuralda da hem sakin nundan sonra gelen vav hem tenvinden sonra gelen vav meal gunnesini bu şekilde yapıyoruz ve bütün ayetlerde aynı kuralı inşallah tatbik etmemiz gerekiyor. Ra'dun ve berk. Burada da tenvinden sonra vav harfi geliyor. Ra'dun ve dun ve. Gunnesiz yaparsam yanlış olur. O da şöyle olur. Ra'du ve berk. Duvve şeklinde olur. Gunne buradaki tenvinin içindeki dille söylenen nun harfi vav harfinin içerisine giriyor. Vav harfi şeddeleniyor.
Ve aynı zamanda da gunne sesi ile birlikte yapılıyor. Hittatun nagfir, tun nagfir. Burayı gunnesiz okuma imkanımız yok. Tun nagfir diye sesi ve nefesi kesmemiz gerekir. O da doğal olmayan bir okuyuş olur. Yani öyle bir yanlışa da düşmemek gerekir. Normalde iki nunu birbirine idgam edip şeddeli şekilde okuduğumuz zaman hittatun nagfir dediğimiz zaman zaten fıtri olarak kendi kendine gunne sesi de bu arada çıkmış oluyor. Çünkü nun harfinin kendi aslında kendi içinde ne vardır zaten? Gunne sesi vardır. Min narin, sakin nundan sonra nun geldiğinde min nar, min nar şeklinde okumamız gerekiyor. Min nar diye ayırmayacağız. Birbirine idgam ederek okuyacağız. Amedin mumeddedetin. Şimdi mim harfine misale geldi. Tenvinden sonra mim harfi geldi. Ne yapıyoruz? Amedimmu, dimmu, din mu şeklinde yapmıyoruz. Nun harfini açıktan değil. Nun harfinin buradaki tenvinin içerisinde söylenen nun sesini mim harfinin içerisine girdiriyor. Mim harfini de şeddeliyoruz. Amedimmu. Mim harfinin de aslında gunne olduğu için, dudaklar kapandığı için, ses genizden burundan çıktığı için burada da bir zorluk yaşanması muhtemel değildir. Min mislih. Evet. Min mislih. Burada sakin nundan sonra mim harfi geliyor. Nun harfini mim harfinin içerisine girdiriyor. Ne yapıyoruz? Mimmi şeklinde. Mim misli. Burada da gunneyi kendiliğinden dudaklarımız kapandığı için, genzimizden ses kendiliğinden çıktığı için kendiliğinden yapmış oluyoruz. Yapılış şeklini kısaca tarif ettik. Tenvinin içindeki nun sesini ve sakin nunu ardından gelen harfin içine girdiriyoruz. Yani sonraki harfi şeddeli okuyoruz. Sonraki harf artık iki harf gibi oluyor. İki harf gibi olduğundan dolayı da aynı olan iki harfi ard arda ayrı ayrı yazılmaz. O zaman nasıl söylenir, nasıl yazılır? Şeddeli şekilde. Okunuşta da şeddeli şekilde. Birçok yerde yazıda da şeddeli şekilde karşımıza çıkar. Bu işlemi yaparken gösterdiğimiz gibi, misaller üzerinde söylediğimiz gibi genizden de ses mutlaka gelmek zorunda. Özellikle vav harfinde ve y harfinde daha da çok genizden sesin gelmesine dikkat etmemiz gerekiyor. Diğer mim ve nun harfinde zaten genizden sesin gelmesi kaçınılmaz olduğu için ayrı bir gayret sarf etmemize gerek kalmıyor ama vav ve ya harfinde biraz gayrete ihtiyaç var. İzharda olduğu gibi okumayacağız. Ardından gelen harfi şeddeli okuyacağız. Ve aynı zamanda genizden de sesin gelmesini sağlayacağız. Min vak şeklinde olan kelime nasıl okunur? Miv vak. Aslında böyle ayırarak değil, anlaşılması için ayırarak gösterilmiş kitabımızda. Miv Vak şeklinde yapılmış. Hayran yerah şeklinde de söylenen kelime hayray yerah şeklinde okunuyor.
Yara. Yara.
İşte bu işlemi yaparken hayran yerah mivvak şeklinde genizden de sesin çıkarılmasına dikkat edilmesi gerekiyor. Başlangıçta da söylediğimiz gibi burada tenvin veya sakin nun bir kelimenin sonunda olacak. Ardından gelen kelimenin başında ya, mim, nun, vav olacak. Peki biz kelimeleri bilmiyoruz, Arapça bilmiyoruz. Kelimeleri birbirinden ayırt etmekte sıkıntı çekiyoruz. Ne yapacağız? Kur'an-ı Kerim'de 4 tane kelime var. Bu kelimelerde özellikle sakin nundan sonra vav ve ya harfleri bir kelimenin içerisinde gelmiş. Bu kelimeleri ezberlediğimiz zaman, öğrendiğimiz zaman aynı kelime içerisinde geldiği için bu kuralın tatbik edilmeyeceği istisnaları öğrenmiş olacağız. Yani 4 kelime var. Bu 4 kelimeyi nerede görürsek orada idgam meal gunne kuralını uygulamayacağız. Niçin? Çünkü bu kelimelerin içerisinde hem sakin nun hem de vav bir araya gelmiş. Yani biri bir kelimenin sonunda, diğeri de ardından gelen kelimenin başında gelmemiş. Dolayısıyla burada bu kural bu dört kelimede tatbik edilmemesi gerekiyor. Bu dört kelimeyi ezberlersek bu kelime kuralının da anlamasak bile bu dört kelimede nasıl tatbik edilmesi gerektiğini doğru şekilde yapmış oluruz. Dünya kelimesinde nun harfinden sonra burada ne geliyor? Ya harfi geliyor. Sakin nundan sonra ya harfi geliyor. Normal kuralımız neydi? Sakin nundan sonra ya harfi gelirse idgam meal gunne yapılır. Nasıl okumamız gerekir kurala göre okursak? Nun harfini ya harfinin içerisine alacağız. Ya harfini şeddeli okuyacağız. O zaman dünya, dünya diye okumamız gerekiyor. Ama kural dışı olduğu için bu kelime, dünya kelimesi kuralın dışında olduğu için, yani nun harfi bir kelimenin sonunda, ya harfi ardından gelen kelimenin başında olmadığı için, dünya kelimesinin içinde sakin nun ve ya bir araya geldiği için bu kelimeyi dünya kelimesinde bu kuralı, idgam meal gunne kuralını dünya kelimesinde uygulamayacağız. Nasıl okuyacağız? Aynı izharda olduğu gibi okuyacağız. Dünya, dun, nun harfine dilimizi koyacağız. Dünya, fid dünya. Bu şekilde okumamız gerekiyor.
Sakin nun ve ya aynı kelimenin içerisinde geldiler. Bunyan kelimesi, bina kelimesinin çoğulu olan bunyan kelimesinde birkaç yerde, yani Kur'an-ı Kerim'de en çok göreceğimiz dünya kelimesidir. Bunda dünya kelimesinde idgam meal gunneyi uygulamadığımız gibi bunyanun kelimesinde de uygulamayacağız. Okunuşunu nasıl yapacağız? Bunyanun şeklinde değil de izhar yapar gibi bunyanun şeklinde, bunyana şeklinde okumamız gerekiyor. İki kelimemiz daha var. O iki kelimede de vav harfiyle sakin nun harfi aynı kelimenin içerisine gelmiş. Bu durumda da bu iki kelimede de ne yapmayacağız? İdgam meal gunne kuralını uygulamayacağız. Qinvanun, qinvanun. Burada da qinvanun diye yapmamız gerekiyor normalde. Sakin nundan sonra vav harfi gelmiş. Ama kuralı tatbik edemiyoruz. Çünkü sakin nun ile vav aynı kelimenin içerisinde bulunduğundan dolayı kuralı tatbik edemiyoruz. İzharda yaptığımız şekilde okuyoruz. Qinvanun. Qinvanun diye okursak yanlış olur. Diğer kelimemiz de sinvanun kelimesi. Burada da aynı durumu uygulamamız gerekiyor. Sinvanun demeyeceğiz. Sinvanun şeklinde okuyacağız inşallah.
ويفيض دمعي بالبكاء وتخر أركاني.
Allah'a emanet olun. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Neşhedü en la ilahe illa ent. Nestağfiruke ve netubu ileyk. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.